Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hatime, gafil kafaya bir tokmak ve bir ders ibrettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsin. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür uçamıyor, başını kuma sokuyor ta avcı onu görmesin, koca gövdesi dışarıda. Avcı görür yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. Ey nefis, şu temsile bak gör nasıl dünyaya hasr nazar, aziz bir lezzeti elin bir eleme kalbeder. Mesela şu kariyede yani Barla'da iki adam bulunur. Birisinin yüzde doksan dokuz ahbabı İstanbul'a gitmişler, güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış, o dahi oraya gidecek. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır, orayı düşünür. Ahbaba kavuşmak ister. Ne vakit ona denilse oraya git, sevinip gülerek gider. İkinci adam ise yüzde doksan dokuz dostları buradan gitmişler. Bir kısmı mahvolmuşlar, bir kısmı ne görülür ne de görünür yerlere sokulmuşlar. Perişan olup gitmişler zanneder. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim alamı firakı kapamak ister. Ey nefis, başta Habibullah bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül. Bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ey nefsim deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder. Derdi maişetle sarhoştur çünkü ölüm değişmiyor. Firak bekaya kalbolup başkalaşmıyor, aciz beşeri fakrı insanı değişmiyor, ziyadeleşiyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Hem kendini boş, başı boş zannetme. Zira şu misafirhane dünyada nazar hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat-ı kevniye tesadüf oyuncağı değiller. Mesela zemine nebatat ve hayvanat envaından giydirilen birbiri üstünde, birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş gömlekler, baştan aşağıya kadar gayelerle, hikmetlerle müzeyyen mücehhez olduklarını gördün ve gayet ali gayeler içinde kemali intizam ile meczup Mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde, nasıl oluyor ki küre-i arzın Beni Adem'den, bahusus ehli imandan beğenmediği bir kısım etbar gafletin sıklet-i maneviyesinden omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi, haşiye, İzmir'in zelzelesi münasebetiyle yazılmıştır. Omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi mevtalut hadisatı hayatisini bir mülhidin neşrettiği gibi gayesiz tesadüfi zannederek bütün musibetzedelerin elim zayiatını bedelsiz heban mensur gösterip müthiş bir yese atarlar. Hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Belki öyle hadiseler bir hakim-i rahimin emriyle ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirip ibka etmektir ve küfran nimetten gelen günahlara kefarettir. Nasıl ki bir gün gelecek Şu musahhar zemin, yüzünün zineti olan asar beşeriyi şirk alud, şükürsüz görüp çirkin bulur. Halık'ın emriyle büyük bir zelzeleyle bütün yüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker, ehli şükre haydi cennete buyurun der. On dördüncü sözün zeyli. Bismillahirrahmanirrahim. İza zulziletil erdu zilzalaha ve ahracetil erdu esqalaha ve kâlel insanu ma laha. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha bi enne rabbeke evhalaha ila ahir. Şu sure katiyen ifade ediyor ki, küre-i arz hareket ve zelzelesinde vahiy ve ilhama mazhar olarak emir tahtında depreniyor. Bazen de titriyor. Manevi ve ehemmiyetli bir canipten şimdiki zelzele münasebetiyle altı yedi cüz'i suale karşı yine manevi ihtar yardımıyla cevapları kalbe geldi. Tafsilen yazmak kaç defa niyet ettimse de izin verilmedi. Yalnız icmalen kısacık yazılacak. Birinci sual, bu büyük zelzelenin maddi musibetinden daha elim manevi bir musibet olarak şu zelzelenin devamından gelen korku ve meyusiyet ekser halkın ekser memlekete gece istirahatini selbederek dehşetli bir azap vermesi nedendir? Yine manevi cevap şöyle denildi ki, Ramazan-ı Şerif'in teravih vaktinde kemal-i neşe ve sürur ile sarhoşçasına gayet heveskarane şarkıları ve bazen kızların sesleriyle radyo ağzıyla bu mübarek merkez-i İslamiyet'in her köşesinde cazibedarına işitirilmesi bu korku azabını netice verdi. İkinci sual, niçin gavurların memleketlerinde bu semavi tokatlar başlarına gelmiyor, bu semavi tokat başlarına gelmiyor, bu biçare Müslümanlara iniyor? El cevap, büyük hatalar ve cinayetler tehir ile büyük merkezlerde ve küçücük cinayetler tacil ile küçük merkezlerde verildiği gibi, mühim bir hikmete binaen ehli küfrün cinayetlerinin bir kısmı, ehli küfrün cinayetlerinin kısmı azamı mahkeme-i kübrayı haşre tehir edilerek ehli imanın hataları kısmen bu dünyada cezası verilir. Haşiye, hem Rus gibi olanlar mensuh ve tahrif edilmiş bir dini terk etmekle hak ve ebedi ve kabil-i nesh olmayan bir dine ihanet etmek derecesinde gayretullah'a dokunmadığından zemin şimdilik onları bırakıp bunlara hiddet ediyor. Üçüncü sual, bazı eşhasın hatasından gelen bu musibet bir derece memlekette umumi şekle girmesinin sebebi nedir? El cevap, umumi musibet ekseriyetin hatasından ileri gelmesi cihetiyle ekser nasın o zalim eşhasın harekatına fiilen veya iltizamen veya iltihakan taraftar olmasıyla manen iştirak eder, musibeti ammeye sebebiyet verir. Dördüncü sual, madem bu zelzele musibeti hataların neticesi ve kefaret-i zünuptur, masumların ve hatasızların o musibet içinde yanması nedendir? Adetullah nasıl müsaade eder? Adaletullah nasıl müsaade eder? Yine manevi canipten el cevap. Bu mesele sırrı kadere taalluk ettiği için Risale-i kadere havale edip yalnız burada bu kadar denildi. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ زَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Yani bir bela, bir musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar.
Şu ayetin sırrı şudur ki, bu dünya bir meydan-ı tecrübe ve imtihandır ve dar-ı teklif ve mücadeledir. İmtihan ve teklif iktiza ederler ki, hakikatler perdeli kalıp tam müsabaka ve mücadeyle Ebu Bekirler alay illine çıksınlar ve Ebu Cehiller esfel-i safiline girsinler. Eğer masumlar böyle musibetlerde sağlam kalsaydılar, Ebu Cehiller aynen Ebu Bekirler gibi teslim olup mücadeyle manevi terakki kapısı kapanacaktı ve sırrı teklif bozulacaktı. Madem mazlum zalim ile beraber musibete düşmek hikmet-i ilahice zalim, hikmet-i ilahice lazım geliyor, acaba o biçare mazlumların rahmet ve adaletten hisseleri nedir? Bir, bu suale karşı cevaben denildi ki, o musibetteki gazap ve hiddet içinde onlara bir rahmet cilvesi var. Çünkü o masumların fani malları onların hakkında sadaka olup baki bir mal hükmüne geçtiği gibi, fani hayatları dahi bir baki hayatı kazandıracak derecede bir nevi şehadet hükmünde olarak nispeten az ve muvakkat bir meşakkat ve azaptan büyük ve daimi bir kazancı kazandıran bu zelzele onlar hakkında aynı gazap içinde bir rahmettir. Beşinci sual, adil ve rahim, kadir ve hakim neden hususi hatalara hususi ceza vermeyip koca bir unsuru musallat eder? Bu hal cemali rahmetine ve şumul kudretine nasıl muvafık düşer? El cevap, Kadir Zülcelal her bir unsura çok vazifeler vermiş ve her bir vazifede çok neticeler verdiriyor. Bir unsurun bir tek vazifesinde bir tek neticesi çirkin ve şer ve musibet olsa da sair güzel neticeler bu, bu neticeyi de güzel hükmüne getirir. Eğer bu tek çirkin netice vücuda gelmemek için insana karşı hiddete gelmiş o unsur o vazifeden men edilse, o vakit o güzel neticeler adedince hayırlar terk edilir. Ve lüzumlu bir hayrı yapmamak şer olması haysiyetiyle o hayırlar adedince şerler yapılır. Ta bir tek şer gelmesin gibi gayet çirkin ve hilaf-ı hikmet ve hilaf-ı hakikat bir kusurdur. Kudret ve hikmet ve hakikat kusurdan münezzehtirler. Madem bir kısım hatalar unsurları ve arzı hiddete getirecek derecede bir şumullü isyandır ve çok mahlukatın hukukuna bir tahkirli tecavüzdür, elbette o cinayetin fevkalade çirkinliğini göstermek için koca bir unsura külli vazife içinde, vazifesi içinde onları terbiye et diye emir verilmesi aynı hikmettir ve adalettir ve mazlumlara aynı rahmettir. Altıncı sual, zelzele küre-i arzın içinde inkılabat madeniyenin neticesi olduğunu ehli gaflet işa edip adeta tesadüfi ve tabi ve maksatsız bir hadise nazarıyla bakarlar. Bu hadisenin manevi esbabını ve neticelerini görmüyorlar ta ki intibaha gelsinler. Bunların istinad ettiği maddenin bir hakikati var mıdır? El cevap, dalaletten başka hiçbir hakikati yoktur. Çünkü her sene elli milyondan ziyade münakkaş, muntazam gö- gömlekleri giyen ve değiştiren, küre-i arzın üstünde binler envan bir tek nevi olan mesela sinek taifesinden hadsiz efradından bir tek ferdin yüzer azasından bir tek uzvu olan kanadının kast ve irade ve meşiyet ve hikmet cilvesine mazhariyeti ve ona lakayt kalmaması ve başıboş bırakmaması gösteriyor ki, değil hadsiz zişurun beşiği ve anası ve merci ve hamisi olan koca küre-i arzın ehemmiyetli ef'al ve ahvali, belki hiçbir şeyi cüzi olsun külli olsun, irade ve ihtiyar ve kast-ı ilahi haricinde olmaz.
Fakat Kadir-i Mutlak hikmetinin muktezasıyla zahir esbabı tasarrufatına perde ediyor. Zelzeleyi irade ettiği vakit bazen de bir madeni harekete emredip ateşlendiriyor. Haydi madeni inkılabat dahi olsa yine emir ve hikmet ilahiyle olur, başka olamaz. Mesela bir adam bir tüfekle birisini vurdu. Vuran adama hiç bakılmasa, yalnız fişekteki barutun ateş alması noktasına hasr nazar edilse, hasr nazar edip biçare maktulün büsbütün hukukunu zayi etmek ne derece belahat ve divaneliktir. Aynen öyle de. Kadir-i Zülcelal'in musahhar bir memuru, belki bir gemisi, bir tayyaresi olan küre-i arzın içinde bulunan ve hikmet ve irade ile iddihar edilen bir bombayı ehli gaflet ve tuğyanı uyandırmak için ateşlendir diye olan emri Rabbani unutmak ve tabiata sapmak hamakatin en eşneğidir. Altıncı sualin tetimmesi ve haşiyesi, ehli dalalet ve ilhat mesleklerini muhafaza ve ehli imanın intibahlarına mukabele ve mumanaat etmek için o derece garip bir temerrüt ve acip bir hamakat gösteriyorlar ki insanı insaniyetten pişman eder. Mesela bu ahirde beşerin bir derece umumiyet şeklini alan zulümlü, zulümatlı isyanından, kainat ve anasır-ı külliye kızdıklarından ve Halık-ı arz ve semavat dahi değil hususi bir rububiyet, belki bütün kainatın, bütün alemlerin Rabbi ve hakimi haysiyetiyle, külli ve geniş bir tecelli ile kainatın heyet-i mecmuasında ve rububiyetin daire-i külliyesinde nevi insanı uyandırmak ve dehşetli tuğyanından vazgeçirmek ve tanımak istemedikleri kainat sultanını tanıtmak için emsalsiz kesilmeyen bir su, hava ve elektrikten zelzeleyi, fırtınayı ve harbi umumi gibi umumi ve dehşetli afatı nevi insanın yüzüne çarparak onunla hikmetini, kudretini, adaletini, kayyumiyetini, iradesini ve hakimiyetini pek zahir bir surette gösterdiği halde insan suretinde bir kısım ahmak şeytanlar ise o külli işaret Rabbaniye ve terbiye ilahiye karşı eblahane bir temerrüt ile mukabele edip diyorlar ki tabiattır, bir, mad bir madenin patlamasıdır, tesadüfidir, güneşin harareti elektrikle çarpmasıdır ki Amerika'da beş saat bütün makineleri durdurmuş ve Kastamonu vilayeti cevinde ve havasında semayı kızartmış, yangın suretini vermiş diye manasız hezeyan ediyorlar. Manasız hezeyanlar ediyorlar. Dalaletten gelen hadsiz bir cehalet ve zındıkadan neşet eden çirkin bir temerrüt sebebiyle bilmiyorlar ki esbab yalnız birer bahanedirler, birer perdedirler. Dağ gibi bir çam ağacının cihazatını dokumak ve yetiştirmek için bir köy kadar yüz fabrika ve tezgah yerine küçücük çekirdeği gösterir, işte bu ağaç bundan çıkmış diye saniyenin o çamdaki gösterdiği bin mucizatı inkar eder misüllü, İşte bu ağaç bundan çıkmış diye saniyenin o çamdaki gösterdiği bin mucizatı inkar eder misülü, bazı, bazı zahiri sebepleri irae eder, Halık'ın ihtiyar ve hikmet ile işlenen pek büyük bir fiili, fiili rububiyetini hiçe indirir. Bazen gayet derin ve bilinmez ve çok ehemmiyetli bin cihette de hikmeti olan bir hakikate Fenni bir nam takar, güya o nam ile mahiyeti anlaşıldı, adileşti, hikmetsiz manasız kaldı. İşte gel, belahet ve hamakatin nihayetsiz derecelerine bak ki, yüz sayfayla tarif edilse ve hikmetleri beyan edilse, ancak tamamıyla bilinecek derin ve geniş bir hakikat-ı meçhuleye bir nam takar. Malum bir şey gibi bu budur der. Mesela güneşin bir maddesi elektrikle çarpmasıdır. Hem birer irade-i külliye ve birer ihtiyar-ı am ve birer hakimiyeti neviyenin ünvanları bulunan ve adetullah namıyla yad edilen fıtri kanunların birisine hususi ve kasti bir hadise-i rububiyeti irca eder. O irca ile onun nispetini irade-i ihtiyariyeden keser, sonra tutar tesadüfe tabiata havale eder. Ebu Cehil'den ziyade muzaaf bir eceliyet gösterir. Bir neferin veya bir taburun zaferli harbini bir nizam ve kanun-u askeriye isnat edip kumandanından, padişahından, hükümetinden ve kasti harekattan alakasını keser misülü asi bir divane olur. Hem meyvedar bir ağacın bir çekirdekten icadı gibi bir tırnak kadar bir odun parçasından çok mucizatlı bir usta yüz okka muhtelif taamları, yüz arşın muhtelif kumaşları yapsa, bir adam o odun parçasını gösterip dese, bu işler tabii ve tesadüfi olarak bundan olmuş. O ustanın harika sanatlarını, hünerlerini hiçe indirse ne derece bir hamakattir, aynen öyle de. Yedinci sual, bu hadise-i arziye bu memleketin ahali İslamiyesine bakması ve onlara hedef etmesi ne ile anlaşılıyor ve neden Erzincan ve İzmir taraflarına daha ziyade ilişiyor? El cevap, bu hadise hem şiddetli kışta hem karanlıklı gecede hem dehşetli soğukta hem Ramazan'ın hürmetini tutmayan bu memlekette mahsus olması, hem tahribatından intibaha gelmediklerinden hafifçe gafilleri uyandırmak için o zelzelenin devam etmesi gibi çok emarelerin delaletiyle bu hadise ehl imanı hedef edip onlara bakıp namaza ve niyaza uyandırmak için sarsıyor ve kendisi de titriyor. Biçare Erzincan gibi yerlere daha ziyade sarsmasının iki veçi var. Biri hataları az olmak cihetiyle temizlemek için tacil edildi. İkincisi o gibi yerlerde kuvvetli ve hakikatli iman muhafızları ve İslamiyet hamileri az veya tam mağlup olmak fırsatıyla ehl-i zındıkanın orada tesirli bir merkezi faaliyet tesisleri cihetiyle en evvel oraları tokatladığı ihtimali var. La ya'lemul gaybe illallah, subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. On beşinci Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad zeyyenne semâ'ed dünya bimesabiha ve cealnâhâ rucumen lişşeyâtin. Ey kozmografyanın ruhsuz meseleleriyle zihni darlaşan ve aklı gözüne inen ve şu ayetin azametli sırrını o sıkışmış zihninde yerleştiremeyen mektepli efendi. Şu ayetin semasına yedi basamaklı bir merdivenle çıkılabilir. Gel beraber çıkacağız. Birinci basamak. Hakikat ve hikmet ister ki zemin gibi semavatın da kendine münasip sekeneleri bulunsun. Lisan-ı şeride o ecnas-ı muhtelifeye melaike ve ruhaniyat tesmiye edilir.
Evet, hakikat öyle iktiza eder. Zira zemin küçüklüğü ve hakaretiyle beraber zihayat ve zişur mahluklardan doldurulması ve ara sıra boşaltılıp yeniden zişurlarla şenlendirilmesi işaret eder. Belki tasrih eder ki şu muhteşem burçlar sahibi müzeyyen kasırlar hükmünde olan semavat dahi zişur ve zevil idrak mahluklarla doludur. Onlar dahi ins ve cin gibi şu alem sarayının seyircileri ve şu kainat kitabının mütalacıları ve şu saltanat rububiyetin dellallarıdırlar. Çünkü kainatı hadd-ı hesaba gelmeyen tezyinat ve mehasin ve nukuş ile süslendirip tezyin etmesi, bilbedahe mütefekkir, istihsan edici ve mütehayyir takdir edicilerin enzarını ister. Evet, hüsn elbette bir aşık ister. Taam ise aç olana verilir. Halbuki ins ve cin şu nihayetsiz vazifeye, şu haşmetli nezarete ve şu vüs'atli ubudiyete karşı milyondan birisini ancak yapabilir. Demek bu nihayetsiz ve mütenevvi vazife ve ibadata nihayetsiz melaike envaı ve ruhaniyat ecnası lazımdır. Bazı rivayetın işaretiyle ve intizam-ı alemin hikmetiyle denilebilir ki, bir kısım ecsam seyyaret seyyarattan tut ta katarata kadar bir kısım melaikenin merakibidirler. Onlar bunlara izni ilahiyle binerler, alem-i şehadeti seyredip gezerler. Hem denilebilir ki bir kısım es, bir kısım ecsam hayvaniye hadiste tuyurun hudrun tesmiye edilen cennet kuşlarından tut ta sineklere kadar bir cins ervahın tayyareleridirler. Onlar bunların içine emri hak ile girerler, alemi cismaniyeti seyran edip o cesetlerdeki hasselerin pencereleriyle cismani mucizat fıtratı temaşa ederler. Elbette kesafetli topraktan ve kuduretli sudan elbette kesafetli topraktan ve kuduretli sudan mütemadiyen letafetli hayatı ve nuraniyetli zevil idrakı halk eden Halık'ın elbette ruha ve hayata münasip şu nur denizinden ve hatta zulmet bahrinden bir kısım zişur mahlukları vardır. Hem çok kesretli olarak vardır. Melaike ve ruhaniyetin vücutlarına dair nokta namında bir risalemde ve yirmi dokuzuncu sözde iki kere iki dört eder derecesinde bir katiyetle ispat edilmiştir. Eğer istersen ona müracaat et. İkinci basamak, zemin ile gökler bir hükümetin iki memleketi gibi birbirine, birbirine alakadardırlar. Ortalarında ehemmiyetli irtibat ve mühim muameleler vardır. Zemine lazım olan ziya, hararet ve bereket ve rahmet gibi şeyler semadan geliyor. Yani gönderiliyor. Vahye istinad eden bütün edyan-ı semaviyenin icmaıyla ve şuhuda istinad eden bütün ehli keşfin tevatürüyle melaike ve ervah semadan zemine geliyorlar. Bundan hisse karip bir hadsi kat'iyle bilinir ki, bundan hisse karip bir hadsi kat'iyle bilinir ki, sekene-i arz için semaya çıkmak için bir yol vardır. Evet, nasıl herkesin akıl ve hayal ve nazarı her vakit semaya gider, öyle de ağırlıklarını bırakan ervah-ı enbiya ve evliya veya cesetlerini çıkaran ervah-ı envat, izni ilahiyle oraya giderler.
Madem hiffet ve letafet bulunanlar oraya giderler, elbette cesedi misali giyen ve ervah gibi hafif ve latif bir kısım sekene-i arz ve hava semaya gidebilirler. Üçüncü basamak, semanın sükût ve sükuneti ve intizam ve ıtıradı ve vüs'at ve nuraniyeti gösterir ki, sekenesi zeminin sekenesi gibi değiller. Belki bütün ahalisi mutidirler. Ne emrolunsa onu işlerler. Müzaheme ve münakaşayı icap edecek bir sebep yoktur. Zira memleket geniş, fıtratları safi, kendileri masum, makamları sabittir. Evet, zeminde ezdat içtima etmiş, eşrar ahyara karışmış, işlerinde münakaşat başlamış. O sebepten ihtilafat ve ızdırabat düşmüş ve ondan imtihanat ve müsabaka teklif edilmiş ve ondan terakkiyat ve tedeniyat çıkmış. Şu hakikatin hikmeti şudur ki, beşer şecere-i hilkatın en son cüzü olan me- meyvesidir. Malumdur ki bir şeyin semeresi en uzak, en cemiyetli, en nazik, en ehemmiyetli cüzüdür. İşte bunun için semere-i alem olan insan en cami, en bedi, en aciz, en zayıf ve en latif bir mucize-i kudret olduğundan beşiği ve meskeni olan zemin asmana nispeten maddeten küçüklüğüyle ve hakaretiyle beraber manen ve sanaten bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün mucizat sanatın meşheri sergisi ve bütün te- tecelliyat-ı esmasının mazharı, noktayı mihrakiyesi ve nihayetsiz faaliyet-i Rabbani'nin mahşeri ve makesi ve hadsiz hallakiyet-i ilahiyenin hususan nebatat ve hayvanatın kesretli envar, enva sairesinde cevvada, cevvadane icadın medar ve çarşısı ve pek geniş ahiret alemlerindeki masnuatın küçük mikyasla numunegahı ve mensucat-ı ebediyenin süratle işleyen tezgahı ve menazır-ı sermediyenin süratle değişen taklidgahı ve besatini daimenin tohumcuklarına süratle sümbüllenen dar ve muvakkat mezrası ve terbiyegahı olmuştur. İşte arzın bu azamet-i maneviyesinden haşiye. Evet, küre-i arz küçüklüğüyle beraber semavata karşı gelebilir. Çünkü nasıl ki daimi bir çeşme varidatsız büyük bir gölden daha büyük denilebilir, hem bir ölçek ile bir şey ölçerek başka yere nakledilen ve onun elinden geçmiş ve ona girmiş çıkmış bir mahsulatla zahiren binler defa ölçekten büyük ve dağ gibi bir cisimle o ölçek muvazeneye çıkabilir. Aynen, aynen öyle de küre-i arz Cenab-ı Hak onu sanatına bir meşher ve icadına bir mahşer ve hikmetine medar ve kudretine mazhar ve rahmetine mezher ve cennetine mezra ve hadsiz kainata ve mahlukat alemlerine ölçek ve mazi denizlerine ve gayb alemine akacak bir çeşme hükmünde icat etmiş. Her sene kat kat ve katmerli yüz bin tarzda masnuattan dokunmuş gömleklerini değiştirdiği ve çok defa dolup maziye boşaltarak gayb alemine döktüğü bütün o müte müteceddit alemleri ve arzın müteaddit gömleklerini nazara al, yani bütün mazisini ha hazır farz et. Sonra yeknesak ve bir derece basit semavata karşı muvazene et. Göreceksin ki arz ziyade gelmezse noksan da kalmaz. İşte Rabbü semavati vel ard sırrını anla.
İşte arzın bu azamet-i maneviyesinden ve ehemmiyeti sanaviyesindendir ki Kur'an-ı Hakim semavata nispeten büyük bir ağacın küçük bir meyvesi hükmünde olan arzı bütün semavata denk tutuyor, onu bir kefede, bütün semavatı bir kefede koyuyor. Mükerreren Rabbü semavati vel ard der. Hem arzın şu mezkûr hikmetlerden neşet eden süratli tahavvülü ve devamlı tegayyürü iktiza eder ki sekenesi de ona göre mazhar-ı tahavvülat olsun. Hem şu mahdud arz hadsiz mucizat-ı kudrete mazhar olduğundan ki en mühim sekeneleri olan ins ve cinin kuvalarına sair cihatlar gibi fıtri bir had ve hulki bir kayıt konulmadığı için nihayetsiz terakki ve nihayetsiz tedenniye mazhar olmuştur. Enbiyadan, evliyadan tut ta Nemrutlara, ta şeytanlara kadar uzun bir meydan imtihanları peyda olmuştur. Madem öyledir, elbette firavunlaşmış şeytanlar hadsiz şeraretiyle semaya ve ehline taş atacaklar.